Ha, of. Vallahi budu budu konuş konuş yoruldum ya. Ama var ya kebap iş ha. Yatıyorsun orada duruyorsun, milletin derdini dinliyorsun. Başka bir şey yaptın yok yani.
Şey mi yapsak? Muayenehanenin dekorasyonunu mu değiştirsek acaba?
Aslında olabilir ha. Çok böyle iç karartıcı bir havası var değil mi? Ne bileyim oraya böyle yeni bir perde falan, bir, bir şeyler, bir ışık girsin değil mi?
Hatta dev bir kum saati alalım ama böyle kocaman. Hep hayalimdi benim çünkü.
Çok iyi fikir.
Hoş geldiniz.
Nerede onlar? Oğuz, Selin. Neredesiniz? Çabuk çağırın onları buraya. Gel buraya.
Vay Tuna karşım ya. Oo Kemal Beyler de burada. <laughs> Hoş geldiniz.
Kemal kim? Ha, merhaba.
Siz ne yaptığını sanıyorsunuz?
Ee, tam olarak ne kadarını biliyorsunuz mevzuların?
Kemal Bey, siz anlatın isterseniz.
Kemal Bey mi? O çok memnun bizden ya, değil mi?
Ben mi memnunum sizden? Sekiz yıllık ilişkimi tek kalemde bitirdiniz.
Ne yaptınız?
Bir dakika, bir dakika. Burada ne oluyor? Biri anlatabilir mi?
Ee, Kemal Bey'in bağlanma problemi vardı. Kız arkadaşıyla evlenmek istiyordu. Bize kız arkadaşıyla konuştuk, hallettik. Bir şey yok yani.
Neyi hallettiniz, neyi? Gidip ayrılmışsınız benim yerime kızdan. Telefonlarımı bile açmıyor artık. Ne biçim terapistsiniz kardeşim?
Terapist mi?
Terapist.
Terapist falan değil onlar.
Nasıl yani?
İzinsiz evime girip terapi yapmışlar insanlara.
Ya ben de diyorum bunlar nerede sabahtan beri?
Bana bakın, Irmak'la aramı düzeltmezseniz sizi polise şikayet ederim. Attırırım içeri. Hiç acımam.
Yok yani Kemal Bey biz hallederiz biz onu ya. Polise gerek yok. Yani.
Polise gerek yok.
Polise
Hallolur.
Siz nasıl benim
Gerek yok.
Susun! Susun!
Hiçbir şey yok.
Ya, ya bugün bu işi çözersiniz ya da yaptıklarınızın bedelini ödersiniz.
Bir, bir şey söyleyeceğim. Yani bir, size kız mı yok? İkincisi e, her günde köfte ekmek yenir mi be?
Ne diyorsun ya sen?
Şeytan diyor ki gir içeri. Tamam, aratacağız, çözeceğiz, tamam mı? Sakin ol.
A- arıyoruz şu an.
Tamam, hallediyorum.
Ara hemen.
Abi yani Gençlik be, yaptık bir, bir hata.
Elin çalışsın.
Arıyorum şu an. Ne? Vallahi Freud çarpsın ki düzelteceğim abi. Şu an arıyorum hemen. Hemen arıyorum. Ben, biz de hallediyoruz.
Sekiz yıllık ilişkimizi acımadan tek kalemde bitirdi. İnanabiliyor musun?
Sekiz yıllık ilişki. Ağırlaştırılmış müebbet ya resmen.
Efendim?
Sevmek suçsa cezası müebbet diyorum.
Hem de ben evlilik teklifi beklerken nasıl yapar bunu? Nasıl benim sekiz yıllık emeklerimi hiçe sayar?
Bazı erkekleri gerçekten anlamıyorum. Gerçekten hiçbir zaman kadir kıymet bilmiyorlar biliyor musun?
Keşke o da senin gibi düşünse. Ama yok. Ayrılmak için psikoloğunu göndermiş bana.
Ah, ah. Irmak bak biliyorum daha tanışalı sekiz dakika oldu ama içimden bir ses ne diyor biliyor musun?
Yok yok hiçbir şey demiyor.
Gel.
Gel sen kalk.
Gel bak içimizde, içimizde nasıl tutuyoruz?
Bak,
Ama içimdeki sesi Tutmamam lazım.
yok. Tut tut. Gel otur sen şöyle.
Ee, merhaba.
Ee, bizim sizinle bir şey konuşmamız lazım.
Tamam, konuşalım.
Sinan!
Merhaba tekrar. Ee, şimdi psikolojide bazı anlar var. Ee, bunlardan bazıları iyi, değil mi? Yani ba- e, bazen de istemediğimiz şeyler yaşanabiliyor. Babuş, bu iş tamam. Kız içeride seni bekliyor.
Emin misiniz? Konuşacak mı bende?
Evet evet biz konuştuk, çok mutlu oldu. İçeride seni bekliyor, hadi.
Ya hadi yürü. Hadi.
Kanka gel sen bak şöyle otur. Heh, otur. Ben sana orayla söyleyeceğim, tamam mı?
Aşkım.
Affettin mi beni?
Affetmek mi? Sen ne kadar sürprizli bir adamsın Kemal. Seni seviyorum.
Ne sürprizi hayatım? Ne yaptınız lan? Ne yaptınız?
Evet, evet. Evet, evet, evet.
Bravo. Bir yastıkta kocayın inşallah.
Çok yakışıyorsunuz.
Hemen yaza tarih alalım.
Evet.
Alalım hayatım. Alalım.
E bizi de çağırırsınız artık.